Ha bak papazın mahzeni diyor. Dilek ağacı varmış.
Hı?
Dilek ağacı. Gidelim mi?
Senin.
Benim birkaç dileğim var da.
Martin'e çıkamasayım. Leylek'te gördüm, asmadım.
Ha?
Martin'e çıkamasayım.
Evet. Gördün mü leylek?
Gördüm tabii.
Nerede?
Orada.
Tekirdağ'da mı gördün?
Yolda bir yerde gördüm de gidiyordu.
Nerede?
Karşıdan karşıya geçiyorlardı. Yeşilköy'de gördüm. Anneme de gösterdim hatta.
İyi bak.
Aa, yaptı.
Biz Leylek köyünde gördük. Yuvasında.
Nerede bu ağaç? Ha.
Evet.
Şeyde de var. Naip'te de var. Yuvası.
Bir tane.
Dilek ağacına getirdim. Aha dilek ağacı.
Şu mu acaba? Yani tarım psikolojisi. O mu?
O değil mi ki?
Ha bak kenara da bağlamışlar.
Çabuk mu bağladı?
Bak Martin çıkanı bağla. Ben de bileğimdekini mi bağlayayım?
Valla.
Ver bana poşetlerini.
Nereye atacağım?
Bilmiyorum, istersen dala asalım, sen bilirsin. Düğüm atamı.
Bir tane şey gördüm.
Bir şey ne bağlayacağız biz buna?
Başka birininkine bağlasam ne olur ki?
Nasıl bir şey dedi? Ya öyle de bu hani şey ya eğlencesine hatıra diye.
Bismillah.
Yapalım bir şey.
Ben de bu bileğimdekini mi bağlayayım?
Şeyden aldım. Kendimi vardı.
Bağla.
Ama nasıl koparacağım?
Ay güvenli misin?
Öyle değil. Çakmakla yakacağız.
Yanmıyor.
Hayır benim de var.
İlla vardır bende bir şey.
Senden değil Allah'tan diliyorum dedi. Öyle astı.
E, herhalde öyle diyeceğim. Şşş, kopar mı?
Bak mandalina ağacı.
Yok mu çakmak ya? Lan nasıl bunu da örmüş? Ay bana ait olan bir şey olmalı.
Koparayım mı, ver. Tut bunu.
Kaliteli ip almışım ha. Heh, kopacak şimdi. Heh, tamam. Ay Allah'ım ne oldu? Allah'ım inşallah.
Ne diliyorsun?
Sana ne?
<laughs> Görünen köy uzakta değildir Dilşah. Uzaktan davulun sesi az gelir biliyorsun.
Hem de bak senin bilekliğinin yanına koydum.
Kar yok.
Kilisenin mahzenini gezebilirsiniz, şarap deneyebilirsiniz. Şarap ikram edelim buyurun.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Kerimcan Durmaz bile buradan şarap aldı. <laughs> beş yüz lira bize borcu kaldı.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar, bayrama özel çikolatadan şarap yaptık.
Kolay gelsin.
Gelmişken bir tadına bak.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.
Kiliseye gideceğiz.
Şuna bak. Aha. Seni vaftiz ettireceğim.
Evet, o zaman başka bir tane şey. Burada da güzel eşyalar varmış değil mi? Çocuklar.
Bak bunlar demirden.
Ha, onu istiyorum.
Biliyorsun. Bak altında yazıyordur belki. Telefonu attım ama yarısını.
Bakacağım mı?
Tadalım mı? Tadalım, güzel bir yere benziyor.
Olanı yaban mersinidir. Ama istiyorsanız ben size iki tane üzüm şarabı deneteyim.
Olur.
Bu sekiz yıllık bir şaraptır. Öküz gözü, boğazkere ve şiraz. Yemekle, kırmızı etle, peynir tabağıyla, çerezle rahat içilebilen bir şaraptır. Aradan sekiz yıl geçtiği için e, rahat içimli haldedir. İçerken sizi yormaz, sıkmaz, oldukça keyifli bir şaraptır.
Ben içmiyorum. Bana keşke <laughs> doyum doldurmasaydınız abi.
Neden?
Yok ben e, araç kullanıyorum o yüzden.
Ya bu kadar da vücudun anlamaz bunu içtiğini ya.
Tamam dene dene.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kale Şirince'ye mi ait?
Kendi üret, evet, burası yerli yöresel üretimdir.
Güzel.
kırk lira cebimden gidiyor.
Gayet güzelmiş.
Bu da özel ürettiğimiz, Hollanda'ya da ihracatımız olan Cabernet Sauvignon. Üzümün özünde karadut, böğürtlen, ahududu gibi frambuaz kokuları barındırır. Aynı zamanda alkol oranı on dört olmasına rağmen içerken alkolü çok hissettirmez. Bunu normal kırmızı şarap gibi içmeye başlarsınız.
Ben içmiyorum abi.
<laughs> Tamam, çok da sevmiyor zaten.
Teşekkür ederim. Ben almayayım.
Yutmaya başlarken yutakta meyve kokuları ve
Kendi markası. Kale, Cabernet.
Kale. Hı hı.
evet, dönüseyin hafif tatlılığıyla keyifli, keyif veren ve dinlendirici bir şarap.
Fark etmiyor. Üçü var. Öküz Gözü Boğazkere var. Cabernet Sauvignon var. Kalecik Karası var galiba.
Efes Karası ve öküz gözü.
Bir şey değil mi? Hayatımda içtiğim en rahat ve en güzel şaraplardan biri.
Efes Karası yöresel üzümdür.
Bak kırmızı şarabı içmem.
Deneme şansım var mı?
Tabii ki efendim.
Tamam, hemen yap şu an.
Güzel.
Sen bir şey yok.
Geliyorum. Ben de bir kabarne bakacağım. E, beyazlardan önerebileceğiniz var mı?
Üzüm şarabı yarı fermante, tatsız. Etle, peynir tabağıyla ve çerezle rahat içebileceğiniz bir
İyi geldi.
O muydu o?
şaraptır.
Vallahi ikisini de çok beğendim. Hatta Meyve kokusu var meyve.
Bir de meyve şarabı olarak az tatlı deneteyim arzu ederseniz.
Ben bir de beyaz şaraplardan
Tatsız, tatlı.
hafif çok vurmayacak. Yani çok şey yapmayacak yani. Ne denir o? Çok baymayacak.
Bir bak, beyaz etle, beyaz peynirle.
Bence güzel. Bence bu güzel.
Diyeceğim mi?
Çok güzel bir şaraptır o.
Alacağım ben şarap ama bekliyorum.
Bir su var mı?
Güzel. Hani böyle midemi bulandırdı.
Meyve şarabında az tatlı olan bir tane deneteyim mi?
Olur.
Yaban mersini en az tatlı olan budur. Kırmızı şaraba yakın, tatlı kırmızıya yakındır.
Ben de bakabilir miyim ona? En güzel yedi.
Size üzüm şarapları Cabernet Sauvignon üzümünün özünde karadut, böğürtlen, ahududu gibi frambuaz kokuları barındırır.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Gelin oğlum.
Aynı zamanda alkol oranı on dört olmasına rağmen içerken alkolü çok hissettirmez. Bunu normal kırmızı şarap gibi başlarsınız içmeye.
Bir şey değil mi?
Yutmaya başlarken yutakta meyve kokuları, dönüseyin hafif tatlılığıyla keyifli, keyif veren ve dinlendirici bir şarap.
Müthiş. Şey gibi. E, meyve suyu içiyormuşsun gibi. Hiç alkol malkol hiçbir şey hissetmiyorsun. Cabernet galiba
Yok, Cabernet bu.
Ay bu da çok güzel. Ben bundan bir tane tattırdığınızdan istiyorum.
Buna göre bence
İkisini al işte.
Şöyle yapıyorum.
Şunun ikisini alayım.
beş yüz, beş yüz elli ama ve balık türü bir şey yerken tüketmeyi seviyorum.
Eşime bir şu Efes.
Ondan içtim.
Ondan içtin mi? Şundan
Ha, ondan. Ver bir bardak babam.
Anne sever mi?
Bu da sekiz yıllık bir şaraptır. Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Şuraya bakmayalım mı?
Kolay gelsin. En az yirmi dört tane de. Şey ne diyeceğim? Ee, kırmızı şarap mı seviyorum, beyaz şarap mı? Kırmızı mı? Tamam.
Aa, ballı mango şarabı diyor. Bir buçuk litre kırmızı şarap üç yüz elli liraymış.
Kolay gelsin.
Deneyelim mi?